Bu sunumda kavitasyonun ne olduğuna, nedenlerine, etkilerine, türlerine ve önlenmesi için uygulanabilecek yöntemlere göz atalım. Sıvı içindeki basıncın sıvının buhar basıncına düşmesiyle oluşur. Bu basınç düşüşü sıvı içinde küçük boşluklar yani kavitasyon kabarcıkları oluşmasına yol açar. Kavitasyonun nedenleri: bir. Hızlı akış. Yüksek hızla akan sıvılar kavitasyonun oluşumuna daha yatkındır. iki. Düşük basınç. Sıvı içindeki basıncın düşmesi kavitasyon olasılığını arttırır. üç. Yüksek sıcaklık. Yüksek sıcaklıklar sıvının buhar basıncını yükselterek kavitasyona yol açabilir. Kavitasyonun etkileri: Erozyon. Kavitasyon kabarcıkları çökerek yüzeylerde aşınmaya ve hasara yol açabilir. Gürültü. Kavitasyon kabarcıklarının çökmesi yüksek ses seviyesinde gürültü oluşturabilir. Verimlilik kaybı. Kavitasyon ekipmanların verimini düşürebilir ve enerji kaybına neden olabilir. Kavitasyonun türleri. Geçici türler. Kabarcıklar oluşur ve çöker. Yüzeyde kalıcı hasar bırakmaz. Şiddetli türler. Kabarcıklar çökerken şiddetli bir kuvvet uygulanır. Yüzeyde kalıcı hasar bırakır. Kavitasyon önleme yöntemleri. Akış hızını azaltın, basınç seviyesini arttırın, sıvı sıcaklığını düşürün, yüzeyleri düzgünleştirin. Kavitasyon tespiti ve analizi. bir. Görsel inceleme. Yüzeylerde kavitasyon hasarı belirtileri aranmalıdır. iki. Ses analizi. Kavitasyonun yol açtığı, açtığı gürültü özel, ses, özel sensörler kullanarak ölçülebilir. üç. Basınç ölçümü. Sıvı içindeki basınç seviyeleri izlenerek kavitasyon riski belirlenebilir. Sonuç ve öneriler. Kavitasyon önemli bir mühendislik problemidir. Ancak doğru önlemler alınarak önlenebilir veya en aza indirilebilir. Kavitasyonun nedenlerini ve etkilerini anlamak bu problemin çözümü için hayati önem taşır.